Burada öznenin Eyüpspor olacağını düşünüyorum. Galatasaray'ı biraz yorgun görebiliriz. Hani bu yorgunluğu fiziki bir yorgunluk olarak algılamayalım. Ki hani Okan Hoca pazar günü oynamaya yönelik de bir takım serzenişlerde bulundu. Yani biz de bazen
Tek idmanla, tek taktik idmanla daha doğrusu çıkacak mücadeleye.
hani şöyle diyoruz, işte 48 saatte vücut kendisini hazırlar. Artık hocalar bu bahanelerin arkasına sığınmasınlar veya bu serzenişlerde bulunmasınlar gibi şeyler söylüyoruz ama ben haklı buluyorum. Yani bu dünyada yapılıyorsa da yanlış. Ya yani aşırı ya futbol oburluğuna bu kadar soyundurmanın kitleleri bir alemi yok. Ya tamam bu iş bir endüstri, bu işte çok büyük paralar var ama ya bu kadar hani üzerimize maç, mücadele, boca edilmesinin altındaki sebep gerçekten bu oyunun çok sevilmesiyle, bu oyunun asrın sporu olmasıyla ilgili bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tamamen ekonomik sebeplerle, ya bunlar da insan. Ya biz izleyenler de insan, yorumlayanlar, takip edenler, kafa yoranlar da insan. Şimdi sadece şey yorgunluğu değil ki bu, fiziki yorgunluk değil ki bu. Mental yorgunluk var, yol yorgunluğu var. Ya çok bir şey aşırı şey yaptığınız zaman ya biraz da özlem duyulmalı. Hani enteresan gelecek, yani futbolun böyle ilk gelişim yıllarında 1860'lardan sonra İngiltere'dir biliyorsun. İşte federasyonu şusu busu kuruluyor. Ya oyuncular mesela iki idman yaparlarmış ve bazı idmanlarda top verilmezmiş oyunculara. Yani o zamanki şey bu, anlayış, yaklaşım bu. Sebebi de şu, ya topu aç olsunlar, topu özlesinler. Tabii ki bu birazcık hani bilimsel bir şey değilmiş, yanlış bir şeymiş ama hani ya şey nostaljik bir şey olduğu için hatırlattım. Ya biraz da özletelim şu futbolu ya. Bu kadar insanların üzerine her gün futbol atıyoruz ve sıradanlaştırıyoruz.
Vallahi nostaljik olan her şeyde daha mantıklı aslında. Bunu birçok alana yayabiliriz genel anlamda.
Ya bu söylediğim şu anda bu söylediğime şu anda taraftar çıkmaz kimse.
Eskiler genelde daha mantıklı hareket ediyorlar.
Ben de taraf değilim yani. Hani topu aç bırakalım oyuncuları. O zaman çıkıp daha iyi oynarlar maçlarda değil.
Aç bırakmayalım da yani en azından 24 saatte vermeyelim.
Ya 24 saat önüne koyduğunuz zaman insanın önüne pirzolayı severim. Muhtemel ki sen de seversin.
Severim.
24 saat pirzola yiyemeyiz hiçbirimiz. İşin bu tarafını da dikkate alalım. Yani federasyon da dikkate alsın. Yani bunları makine olarak görmeyelim. Şimdi Galatasaray'ın hani bu sebepten dolayı bir hevesli oynama diyeyim. Hevesli oynama, güzel oynama ya da. Ben Galatasaray'ın futboluyla ilgili şöyle bir değerlendirme yapıyorum. Çok güçlü bir takım, dinamik bir takım Galatasaray. Aynı zamanda da atletik bir takım ve de çok iyi oyunculara sahip bir takım. Yani bütün bunların bir araya geldiği takım her zaman bulamıyorsunuz. Mesela ligde çok iyi kadrolar bir araya geliyor ama Mesela yeterince dinamik olmayabilir. Mesela Fenerbahçe kadrosu belirli açılardan Galatasaray kadar dinamik değil. Ya da geçmişte Galatasaray'ın çok iyi olduğu dönemler vardır. Takım çok dinamiktir. Bazen atıyorum futbolcu özelinde eksileri olabilir. Her ikisinin birlikte olduğu Fatih Terim dönemleri vardı o 2000'li yıllar. Onları kenarda tutarsak söyleyelim. Yani Galatasaray Perşembeden pazara çıkıp oynayabilir aslında. Yani bunun sebebi şey olmaz. Yani takımın yaş ortalaması vesaire işte tek idman yapması falan onlar hiç sıkıntı değil. Bazen antrenmansız da çıkar. O biçim topunuzu oynarsınız. Yani bu işi bilenler ne söylemek istediğimi anlıyordur. Orada sıkıntı olmayacak ama hevesli ve güzel oynama konusunda Galatasaray'ın bir sıkıntısı olacak. Bir de şunu söyleyeyim. Galatasaray güzel oynamıyor. Şimdi yanıltıcı. Şimdi güzel oyunla güçlü oyun ya da güçlü ve atletik takım kavramlarını birbirine karıştırmayalım. Şimdi Galatasaray'da Sara, savunmadaki Sanchez, Mertens, Osimhen, Yunus, yani hemen hemen sayacağımız bütün oyuncuları bir arada düşünüp bir ilk 11 tahayyül ettiğimiz zaman bu takım son derece güzel futbol oynar, bu takım bu işi sanata döker diyebiliyor muyuz? Diyoruz. Ben şunu söylüyorum ama Galatasaray henüz bu işi sanata dökemedi. Bu kadro sanata dökmeye müsait ama Galatasaray güçlü, oyun içerisinde sekanslarda sanatvari işler yapılıyor. İşte bunu kah Osimhen yapıyor. Kah Mertens çok güzel bir pasla sahneye çıkıyor. Yunus Akgün sahneye çıkıyor. Bu şekilde Galatasaray gücünü ortaya koyarak, yani pazı gücünü ortaya koyarak rahat kazanıyor. Ama güzel oyun şeyinden henüz uzağız. Burada da Galatasaray'ı durdurmaya aday takımlardan bir tanesi var. Yani Galatasaray'ı ya da Fenerbahçe'yi hangi takım durdurur sorusunun karşılığında çok fazla takım listesi ismi yok. Ama bunlardan bir tanesi Eyüpspor. Ama Eyüpspor'un, evet, Eyüpspor'un da çok eksiği var.
Yalnız 9 eksiği olduğunu da hatırlatalım. Eksiği var, evet.
Bu eksikler aslında talihsizlik şu açıdan. Daha iyi bir maç izlememizi engelleyen talihsizlikler. Ama bir de şuradan bakalım. Şimdi Arda Turan'ın Galatasaraylılığının altı çiziliyor. Özellikle sosyal medyada işte Arda Turan Galatasaraylı, şu Galatasaraylı, bu Galatasaraylı ya da tersi. Şu Fenerbahçeli, şu hoca Fenerbahçe'ye yakın. Buradan hareketle yani bir lobi, bir yapı iması yapılıyor ve Galatasaray'ın işte hani kendi bünyesinden çıkan teknik adamlara karşı oynadığı maçlarda avantajlı olduğu, adeta maçların Galatasaray'a ikram edileceği ya da Fenerbahçe'ye ikram edileceği şeklinde belki dikkate alınmaması ama dikkate alınan Yani ne diyeyim buna bilemiyorum. Yani dedikodu mu, söylenti mi, iftira mı, iddia mı? Böyle şeyler çok dönüyor ve bu gündem oluşturabiliyor. Yöneticiler de çıkıp bunun üzerine kelam edebiliyorlar. Ben de şunu söylemek isterim. Tam tersi bir Arda Turan gösterisiyle karşılaşabiliriz. Yani nasıl bir gösteri?
Ben de 3 gündür bunu söylüyorum.
Teknik direktörlük gösterisi. Okan Buruk çok zeki, iyi bir teknik adam. Ama Arda Turan da en az onun kadar iyi olmaya aday. Zekası ve pragmatizmiyle bu akşamki, yarın akşamki karşılaşmada ben belki saha içi kadar kulübenin neler yaptığına, oyuna nasıl müdahale ettiğine dikkat edeceğimiz bir mücadele olacağını ve puanın Galatasaray için hiç de çantada keklik olmadığını düşünüyorum.
Yarın.
Yani Galatasaray puan kaybederse Eyüpspor karşısında şu eksiklere rağmen benim için çok büyük sürpriz olmaz. Yani bir puan kaybı ihtimali görüyorum bu karşılaşmada Ezgi.
Şimdi güzel oyun noktasından devam edersek AZ Alkmaar maçına baktığımız zaman Galatasaray'ın özellikle ilk yarıdaki oyunu ve Okan Hoca'nın çıkardığı 11 çok fazla eleştirildi. Şimdi Icardi Osimhen ikilisi evet güzel bir ikili görüntüsü verdi ama Batshuayi ile aynı etkiyi yakalayamadı Okan Hoca. Ve tabii bu noktada üçlü savunmayı da konuşmak lazım. Belki biraz zorunluluktan üçlü savunmaya döndü ama orada da Nelson'dan bir etki göremedi. Neyse ki devreye giren bir Metehan var. Ona da birazdan bir parantez açarız. Ama üçlü savunma ve çift santrfor şeklinde o formatla devam ederse Galatasaray doğru mu olur, yanlış mı olur?
Şimdi şöyle bir defa benim üçlü savunmaya bir itirazım yok. Daha doğrusu teknik adamlarımızın yani bu formasyon değişimlerini yapabilmeleri, üçlü, dörtlü, farklı farklı sistemlerde oynatabilmelerini takımlarını, buna açık olmalarını olumlu buluyorum ve Okan Hoca da bunu görüyor olmak da beni sevindiriyor. Ama öbür taraftan da hangisi Galatasaray için ya da o takım için daha doğru, elbette ki buna da kafa yormak gerekiyor. Şimdi Galatasaray'ın, hani ben maç maç formasyon bazında çok incelemedim ama hani Tottenham maçını bir kenara bırakırsak sanki dörtlü oynadığı karşılaşmalardaki oyun ve aldığı sonuçlar daha iyi gibi. En azından bende kalanı söylüyorum. Çünkü bazı maçlarda da işte hani üçlüyle başladı, dörtlüye döndü. Son Bodrum maçı öyleydi galiba. Ve rakipte 10 kişi kalınca ikinci yarı itibariyle skoru aldı ve kazandı. Şimdi hani burada bir tutucu tavır sergilemek gerekmiyor ama şartlar üçlü oynamayı gerektiriyorsa da burada yapacak bir şey yok. Yani Perşembe akşamı galiba arkadaşlarla değerlendirirken ben Nelson'a dikkat çekmeye çalışmıştım. Nelson benim için bir soru işaretiydi. Diğer oyuncularla ilgili savunma açısından söylüyorum. Bir tereddütüm yoktu. Nitekim Nelson galiba iyi bir maç çıkaramadı. Şimdi burada aslında hoca Değerlendirirken ya tamam üçlü savunma oynatırsınız da üçlü savunma oynatmanın aynı zamanda ikili forvet oynatmak gibi bir şeyi yok.
Zorunluluğu yok.
Dayatması yok.
Evet.
Tamam üçlü oynatın fakat tek forvet oynatın.
Tek forvet oynuyor.
Bence olması gereken bu. Yani Okan Hoca ya benim buradaki amacım yani hani Osimhen, Icardi değil mevzu. Ben asıl mevzunun sistem olduğunu ortaya koymaya çalışıyorum mu demek istedi de Batshuayi'yi de oynattı. Yani öyle mi yorumlamalıyız bilemedim ama doğru değil bence. Pekala Galatasaray tek forvete dönmeli şu şartlarda. Kaldı ki bir hamle gücü olsun.
Tabii.
O hamle gücü de Batshuayi nitekim yedek golcü ya da nöbetçi golcü olarak zaten çıkıp performans ortaya koyabilen, kulübeye attığınız zaman küsmeyen bir oyuncu.